Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyuncak yastık ayıcığın yapılışını öğreneceğiz. Size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Bu oyuncak ayıcığımızı biz daha çok yastık olarak kullanıyoruz. Bebeklerle seyahat ederken arabalarda yastık olarak ve aynı zamanda çocuğunuzun sıkılmayacağı eğlenceli bir yastık haline getirdik. Yani uyku yastığı da diyebiliriz adına. Şimdi ben size bunun yapımını anlatacağım. Bunun için ilk önce ben kadife ip kullandım. İsteğe bağlı olarak evde kalan artan iplerle de çalışabilirsiniz. Ben iki renk kadife ip kullandım. Buraya da farklı artan bir kadife ipten papyon yaptım. Bunu isterseniz hazır da dikebilirsiniz. Hiç kullanmaya da bilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bu yastıkların çok çeşitleri var. Mesela bunu bu şekilde biz ayıcık yaptık ama siz mesela insan figürü de yapabilirsiniz. Başına şapka giydirebilirsiniz. Şimdi biz bunun yapımına geçelim. İlk önce arkadaşlar şöyle ben bunun örülüş kısmını size anlatmayacağım. Aşağı yukarı herkes iki şiş kullanmayı biliyor, örmeyi de biliyordur. İki şişle biz buraya 60 tane ilmek atıyoruz kadife ipte. Yani şöyle 60 tanesi yaklaşık en olarak 30 santim falan geliyor. Siz isterseniz hani normal iplerle de çalışabilirsiniz demiştim. Normal iplerle çalışacak arkadaşlar 80 ilmek atsınlar. Ve 3,5 numara şiş. 3,5 numara şiş kullanmamızın amacı da içine koyduğumuz elyafların dışarıya çıkmaması için sık olması gerekiyor örgünün, delikli olmaması gerekiyor. Kadife örgülerde de kalın şiş kullanırsanız çok aşırı delikli olabiliyor. Şimdi bunu 60 ilmekle biz başladık. Bebeğin aşama aşama renk değişimi yapıyoruz. Mesela şu kısmı bacak, şu kısmı gövde ve bu kısmı da kafa olacak şekilde örüyoruz. Bunlar da aşağı yukarı santimle ölçmedim ama sizin kendi zevkinize göre mesela şurası 20 santim olur. Burası yine aynı 20 santim. Burası da 20 santim şeklinde ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bunu bu şekilde ördükten sonra katlıyoruz. Şöyle ve şuradan Tığ yardımıyla dikiyoruz. Şimdi size o tığ ile dikmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şöyle kadife ipleri örmede kullandığımız tığların 2,5 numara olanıyla ben örgümü dikiyorum. Size şimdi dikilişini de göstermek istiyorum. Şu şekilde şuradan başlıyoruz ve tığ yardımıyla oyuncağımızın birleşimini yapıyorum. Şimdi şu şekilde alıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Böyle ilmek kaydırma, dikişi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunu diğer örgü oyuncaklarda veya ördüğüm örgülerde de bu dikme tekniğini kullanıyorum. Bu dikme tekniği ile çok daha kolay dikiş yapılıyor ve daha düzgün oluyor. Yalnız şuradaki ilmeği çok sıkmayın, yoksa dikişte büzülme olur. Şöyle birazcık serbest bırakıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar burayı sıra sonuna kadar dikiyorum. Arkadaşlar bakın, örgümü sıra sonuna kadar diktim. Burada ipimizi kopartıyoruz. Şimdi bakın burayı baştan sona kadar diktim. Şimdi bu örgüyü şöyle dikiş ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Bakın şöyle tam ortalı bir şekilde. Daha sonra şu kafa kısmını, kafa yapacağımız kısmı dikiyorum. Yine aynı tığ yardımıyla burayı da dikiyorum. İlmek kaydırma yöntemini kullanarak şu şekilde burayı da dikiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Burayı da sıra sonuna kadar dikelim. Daha sonra içini doldurup şekillendirme yapacağız. Arkadaşlar ben burayı da diktim. İpimi kestim. Şimdi iyi tarafını çeviriyorum. Şöyle şu köşelerinde güzelce parmağımızla düzeltelim. Böyle.
Şimdi burası bebeğimizin kafa kısmı diye söylemiştim. Şimdi bunun içine güzelce elyafla dolduruyorum ama şöyle bir şey var. Elyafı çok fazla doldurmuyoruz arkadaşlar. Elyafı çok fazla doldurursanız çok yüksek olur ve kullanamazsınız. Çok aşırı yüksek, hani bebekleri yatırdığımızda çok fazla yüksek olmaması gerekiyor. Bakın şöyle bu şekilde dolduruyoruz. Yani sizin zevkinize kalmış doldurma kısmı. İstediğiniz kadar elyaf koyun ama çok fazla koymanızı tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar ben elyafımı doldurdum. Şimdi bu örgünün ağız kısmını kapatacağız. Ama bu kısımda tığ kullanmıyoruz arkadaşlar. Burada biz iğne kullanacağız. Şu şekilde bir yün iğnesi kullanabilirsiniz. Şekillendirmek için yorgan iğnesi. Şimdi iğnemize ipimizi takalım ve ağzını kapatalım. Daha sonra da şekillendirme işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar burayı da yine aynı diğer tarafta olduğu gibi şöyle bakın, tam şu ortaya gelecek şekilde şöyle buradan başlayarak dikiyoruz. Dikmesini göstereyim size. Şöyle tutuyorum. İki ağzı karşılıklı şöyle birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Yani bu ilme tekniği de diyebilirsiniz. Benim ipim kadife olduğu için çok fazla şey belli olmuyor dikiş. Normal iplerle yaparsanız çok dikkatli dikmeniz gerekiyor burayı. Yani ilmeklerin kenarlarından alarak belli olmayacak şekilde. Arkadaşlar bu şekilde dikiyoruz. Sıra sonuna kadar bunu kapatalım. Daha sonra da tekrardan şekillendirme işleminde beraber olalım. Arkadaşlar şimdi şekillendirme için ilk önce ayaklarından başlıyoruz. Şöyle. Şimdi buradan ayaklarını tam şöylece şu şekilde ortalıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle tam ortayı buluyoruz. Yani şu ilmeği takip edeceğim ben. Şuradan aşağıdan iğnemi geçiriyorum.
Bu yöntemle çok kolay, çok basit bir şekilde oyuncak elde etmiş oluyorsunuz. Ve herkesin yapabileceği şekilde. Şimdi iğnemi şu hattı takip edeceğim bakın. Eğer siz örgülerinizde orayı göremiyorsanız iğneden, yani bir iğneyle işaretleyerek yardım alabilirsiniz. Şimdi tam arkasından çıkıyorum. Yine aynı şu dikişe denk geliyor o ortası. Bu şekilde şuraya kadar bakın, hani bacak kısmı demiştik ya. Şu kaza yapacağımız kısma kadar bunu dikiyorum ve çekeceksiniz. İğneyi karşıya geçiriyorum, arkaya, şu arka tarafından şurayı bir düzeltelim. Arkadaşlar bakın şöyle çekiyorum. Buradan batırıyorum. Tekrar yine bu taraftan çıkıyorum. Çıktıktan sonra sıkıcana çekiyoruz. Çektiğimiz zaman zaten model ortaya çıkıyor. Bir arkadan bir tane de önden çıkıyoruz. Hep bu şekilde. Sonra da sıkıca çekiyoruz. Şöyle şuradan çıkıyorum. Tekrar batıyorum. Yani makine dikişi yapar gibi bir önden bir arkadan çıkarak ve şöyle ipi çektiriyoruz. İpi çektirdiğimiz zaman orada bir çukurluk oluşuyor. Bu da bizim oyuncağımızın ayaklarının ortaya çıkmasına yardımcı oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir önden bir arkadan çıkarak şuraya kadar dikeceğiz bunu. Arkadaşlar bakın ayak kısmını yaptım. İpinizi sıkıca çekmeniz gerekiyor. Bakın böyle çukur olması için. Şimdi kollarına geçiyorum. İpi arasından yürütüyorum. Şöyle şu kenardan şuraya, burası yüzü olacak. Burası da boyun kısmı. Şuradan çıkıyorum. Şöyle yüzüne yakın bir yerden çıktım. Tekrardan koparıp bağlayabilirsiniz ipinizi. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle şurayı şöyle düzeltiyorum.
Şuradan elimle şöyle sıkıyorum. Şöyle sıktığım zaman burada ne kadar kalınlık istiyorsak oradan dikmeye başlıyoruz. Yine aynı, bir arkadan batıyoruz, bir de önden. Şöyle arkadan çıkıyorum. Yine kendinize bir hat belirliyorsunuz. Mesela şuradan aşağıya doğru geliyorum. Elimle de tutuyorum. Aynı arka kısımda da yine battığım hattı belirliyorum ve sıkıştırıyorum. Arkadaşlar biraz büyük olduğu için tam ekrana sığmıyor. Bu kadar yapabiliyorum. Ama tekniği öğrendiniz. Şekil vereceğiniz tarafa iğne ile önden ve arkadan aynı noktalardan girerek şekil veriyoruz. Şimdi burası kolu. Bebeğin kolu. Şu anda kolunu yapıyorum. Bakın arkadaşlar, kolu da bu şekilde bitirdim. Şimdi bu ipimi kesiyorum. Arkadaşlar aynı şekilde bu kolunu da yapacağız. Yine şöyle buradan da şöyle elimle tutuyorum. Arkadan giriyorum. Yine tekrar arkaya çıkıyorum. Şurada ipimi sıkıştırıyorum. Tekrar şöyle tutarak, bakın şöyle tutarak şu aynı noktalardan batarak aşağı doğru dikiyorum. İpinizi sıkıca çektirmeyi unutmayın. Yoksa çukurluk oluşmaz. Şöyle sıkıcana çekiyoruz ipimizi. Böyle.
Arkadaşlar buraya kadar diktim, bakın. Kolları oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı sıkıştırıp şöyle şu boğaz kısmından şuradan ipimi çıkartıyorum. Şimdi burayı böyle sıktırmamız için burada şu dikişlerin içinden şöyle tel yapıyorum. Şöyle ilmeklerin içinden bu şekilde arkadaşlar telliyorum. Sıranın başına kadar telliyorum. Şimdi bu tellediğim ipi şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bakın yüzü oluşuyor. Şöyle birkaç tane daha çıkalım. Bakın şöyle çektiriyorum. Çok fazla da burasının ince olması gerekmiyor arkadaşlar. Şu şekilde çektiriyoruz. Bakın istediğimiz genişliğe gelene kadar çekiyoruz burayı. Ve bu ipi yine bu ilmeklerin arasından kaybediyorum. Şuraya kadar gelelim, omzuna kadar. Arkada ipimizi kaybedelim. Şöyle şurada kaybedelim arkadaşlar ipimizi. Şöyle sıkıcana bir ipi böyle düğüm atıp tekrar içinden çıkarak yok ediyoruz. Bakın arkadaşlar kafa kısmı da oldu. Şimdi biz şurada kulaklarını yapacağız.
Arkadaşlar kulakları için bakın şöyle şu şekilde dikeceğiz kulakları. Yani şöyle bir çapraz düşünün, şöyle çapraz gideceğiz. Şöyle tutuyorum şuradan. Buradan ipimi birkaç kere geçirip sıkıştırıyorum. Arası geniş olduğu için kadife hemen ip geri çıkıyor. Şöyle sıkıştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çapraz düşünün. Bu şekilde buraya kadar arkadan ve önden batarak kulağını yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yapıyorum. Arkadaşlar şimdi kamerayı özellikle uzun tutuyorum ki anlayabilirsiniz diye. Bu şekilde ileri geri girip çıkarak, yalnız çekiştirmeyi unutmayın ipinizi. Ben aynı zamanda dikerken bir taraftan da çektiriyorum ipi. Bu çukurlukların oluşması için. Bakın. Şimdi aynı şekilde diğer kulağımı yapacağım. Şuradan hemen çıkıyorum arkadaşlar. Diğer kulak içinde. Yine bunu da şöyle çapraz bir şekilde diğerini diktiğim şekilde buraya kadar dikeceğim. Yani bu hattı karşıda da aynı şekilde yakalıyoruz. Oradan çıkıyoruz. Diğer kulağa nereden başladıysam bunu da orada bitiriyorum.
Bunu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimizi sabitleyeceğiz ve göz ve ağız kısmını yapıyoruz. Ondan sonra isterseniz papyonu da örüp buraya dikebilirsiniz. Ben size onu da göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz kafası böyle oldu. Boğazını iple şey yaptık, küçülttük büzdürerek. Kollarını yaptık, ayaklarını yaptık. Şimdi sıra gözü ve ağzı yapmakta. Ve bu arada burnunu da yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar. Bakın. Gözleri, biz bunun uyku bebeği olduğu için ismi, gözünü uyur şekilde yapıyoruz. Ama siz isteğe bağlı kilitli göz takabilirsiniz veya gözünü açık bir şekilde işleyebilirsiniz. Biz bu şekilde yaptık. Şimdi bunun yapılışını size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gözlerimizi işliyoruz. Biz uyku bebeği yaptığımız için uyuyan bir yüz şekli vereceğiz. Şimdi şuradan şöyle belirliyorum. Buradan gözünü işliyorum. Aynı yerlere batarak şöyle çıkan elyaflarımızı da alalım. Şöyle tekrar bir tane daha batıyorum aynı yere. <clears throat> Bu şekilde. Şimdi kirpiklerini yapacağım. İçinden giriyorum. Şöyle hafif çektiriyorum aşağıya doğru. Şöyle. Şimdi şuradan batıyorum. Tekrar yandan çıkıyorum. İpimizi şöyle aşağıya doğru çektiriyoruz. Kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi diğer göze geçiyorum. Arasındaki mesafeyi ayarlıyorum.
Bu göz işlemesinde ben makine yünü kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz şeyde kullanabilirsiniz. Kanepçe veya bu etaminde kullanılan orlon ipler var küçük. Onları da kullanabilirsiniz. Ben bu makine yünlerini kullanıyorum. Yeri geliyor çift kat, yeri geliyor tek kat olarak. Çok güzel oluyor. İstiyorsanız bunlarla da yapabilirsiniz. Sizin şeyinize kalmış, zevkinize kalmış. Şimdi aynı mesafeden bu gözü de işliyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4. ilmeğe batmışım. Şuraya batıyorum. Aynı yerde aynı şekilde iki kere giriyorum. Böyle ilkini yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Evet. Şimdi tekrardan kirpiklerimiz şöyle biraz tutmamız gerekiyor. Geriye gitmemesi için. Tek tek kirpiklerimizi de işliyoruz arkadaşlar. Bunlar tamamen sizin göz ayarınıza kalmış, el becerinize kalmış. Ben burada size yapılma şeklini gösteriyorum. Siz kendiniz daha detaylı bir şekilde kendi elinizin uyduğu şekilde yaparsınız. Şimdi burnunu yapıyoruz. Biz daha önce de belirttiğim gibi ayıcık yaptığımız için buraya burun çalışması yapacağız. Ayıcık burnu için buradan başlıyorum. Bir üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle hazır burun da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi bu uyku bebeği olduğu için çok fazla aparat kullanmıyoruz. Rahatsız etmesin diye. Bu şekilde ben işliyorum burnunu. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Yalnız şu battığım nokta hep aynı nokta. Buradaki burnunun ucu hep aynı noktaya batmaya özen gösterin. Diğer taraflar dolana kadar, yani şu boşluklar dolana kadar bu şekilde burnu işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamen dolacak burası. Burun şeklini alana kadar işleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar burası dolana kadar işliyor. Arkadaşlar bakın burnum iyice burası doldu. Hiç boşluk kalmayacak şekilde işledim burnunu. Şöyle.
Bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu şekilde bitirdik. Şöyle iğnenin ucuyla ittirerek bu kadifenin tüyleri dışarıya çıkıyor. Onları da kaybedebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burnunu yaptım ben. Şimdi ağzını yapacağız. Yine buradan ağzı için çıkıyorum. Buraya tekrar batıyorum arkadaşlar. Şimdi şu sağdan şöyle çıkıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Bu defa da bu taraftan çıkıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Yine aynı noktaya. Şimdi ağzımızda oluşmuş oldu bakın. Şimdi bunun ipimizi kaybedeceğiz. Şu burnun içinden girerek şöyle tekrar buradan geri çıkıyorum ve kesiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uyku bebeğimiz hazır. İyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Arkadaşlar kanalımı takip ettiğiniz, üye olduğunuz için teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.